Ente mevlâne fensurne alel kavmil kafirin. Sen bizim Mevlamızsın, müttefikimizsin. Kafirlere karşı bize yardım et. Doğu Türkistan kan ağlıyor mu? Ağlıyor. Filistin'de bombalar düşüyor mu? Düşüyor. Daha bak ölüm dersini yapalı. iki üç ay önce burada ölüm dersi yaptık. Kudüs için slogan atıyorduk gene. Bu ümmeti Muhammed televizyon muhabiri oldu. Çok güzel muhabirlik yapıyoruz. Haberleri aktarıyoruz. Kudüs'e bombalar düşüyor. Üzgünüz. Doğu Türkistan'da zulüm var. Çok çok mağruruz. Suriye'de bombalar düşüyor. Çok üzüldük. Yardım kolileri göndermemiz gerekiyor. Çok güzel bir televizyon muhabiriyiz. Çok güzel bir YouTuber'uz. Sebebi ne? Ente mevlana. O Allah bizim müttefikimiz mi? Müttefikimiz olması için bugün senin ekonomin faiz ekonomisi ise, senin yönetimin Allah'ın hükümleriyle hükmedilmiyorsa, okullarda Allah'ın istediği gibi bir eğitim verilmiyorsa, hayatına Allah'ın kitabı hakim değilse, ente mevlana. Müttefikimizsin ya Rabbi. Senin müttefikin NATO'dur. Senin müttefikin Fransa'nın falanca kanunlarıdır. Senin müttefikin Norveç'in falanca sistemidir. Sen nerede ente mevlana? Nerede Allah bizim müttefikimiz? Allah Celle Celaluhu'nun bizim müttefikimiz olması için bizim onun dinine yardım etmemiz lazım. Muhammed Suresinde Allah ne diyor? Siz Allah'ın dinine yardım ederseniz Allah da size yardım eder ve sizi yollarına eriştirir diyor. Ente mevlana olması için sen Allah'ın kitabının hayata geçmesi için mücadele edeceksin. Bir kere bile okumadın o kitabı. Sen ente mevlana olsun istiyorsan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği şeriatı hayatında isteyeceksin. Maddelerini bilmediğin, sünnetinden bir haber olduğun, on tane hadisini bile bir yerde oturup okumadığın peygamberini. Hazreti Ömer radıyallahu anh ne diyor? Ya Resulullah, biz bugün senin ellerinde kılıçlar gibiyiz. Sen çek o kılıçları, nereye savurursan savur tepkisini koyan Ömer gibi olmak için ne yapmak lazım? Ente mevlane demek lazım. Neden Allah Celle Celaluhu bugün Doğu Türkistan'da izin veriyor bunlara? Neden Filistin'de bombalar düşüyor? Çok güzel televizyon muhabirliği yaptığımız için. üç ay önce aynı şeyleri çıktık Kudüs için söyledik. Birkaç yıl önce aynı şeyleri sizin çatıda oturduk. Kudüs için boykot ettik, söyledik. Birkaç sene sonra da gene aynı şekilde çıkıp bir yerlerde Kudüs'ü boykot edeceğiz. Doğu Türkistan'ı kınayacağız. Instagram'dan storyler atacağız. Televizyon muhabirliği yapacağız. Ben bugün buraya gelmeden önce o Doğu Türkistanlı kızı izledim. Biz diyor Müslümanız.
Yani belki onun Mevlası Allah'tır. Ama bugünkü bu ümmetin Mevlası Allah değildir. Müttefiki Allah değildir. Çünkü Allah Celle Celaluhu kendisine sığınanları, dayananları ve ondan medet bekleyenleri yarı yolda bırakmaz. Yarı yolda kaldıysan sen suçlayacağın Allah değil, sırtını yasladığın NATO'dur. Birleşmiş Milletler'dir. Falanca yerden aldığın Alman Medeni Kanunu'dur. Hazreti Ebu Bekir gibi bugün çıkıp da ente mevlane fensurne alel gavmil kafirin deme şansımız var mı? Ali İmran suresinin yüz yirmi dördüncü ve yüz yirmi beşinci ayetinde Allah Celle Celaluhu bize ne anlatıyor? Size diyor üç bin tane nişanlı melekle yardım ederim. Daha da böyle yeniliyor gibi olursanız diyor, ayet bu. Yeniliyor gibi olursanız tam yenildik dediğiniz anda beş bin tane nişanlı formalı melek gönderirim diyor Allah. Peki bugün melekler niye gelmiyor? Allah Celle Celaluhu bize hayali bir şey anlattığı için mi? Hayır hayır. Sen ente mevlaneyi yatsı namazından sonra okunan bir slogana dönüştüğün için. Sen ente mevlaneyi söylerken amin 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 diye bereketlendiğini zannedip evine, evine hızlı bir şekilde gittiğin için. Ente mevlane fensurne alel kavmil kafirin diyen bir ümmeti Muhammed bugün bu durumlarda olmamalıydı. Halid bin Velid, Halid bin Velid'in olduğu yerde, Ebu Bekir radıyallahu anh'ın olduğu yerde, Ömer radıyallahu anh'ın olduğu bir ümmet bu duruma düşmemeliydi. Bu duruma düştüyse Mevlamızın kim olduğunu iyi bir şekilde sorgulamamız gerekir. Gene bak kız çıktı, konuştu orada bir sürü. Ne yapıyoruz? Paylaşalım, paylaşalım. Like atalım, storyleri de paylaşalım. on gün sonra, on gün sonra yine, yine aynı. Filistin bir sene önce aynıydı, beş sene önce aynıydı, beş sene sonra da aynı. Ama Şeyh Ahmet Yasin ne diyor? Allah'ım diyor, hepsinden davacıyım diyor. Suriyeli bir kadın kamera kaydı almış. Bugün gene izledim. Onu da izledim. Diyor ki, neredesiniz ümmetin gençleri? Hepinizden davacıyım diyor. Bu Doğu Türkistanlı müminler bizden davacı değiller mi? Hepsi bizden davacılar. Onlar değilse Allah'ın melekleri davacıdır bizden. O zaman artık ente mevlane, ya Rabbi sen bizim müttefikimizsin. Sen bizi donatırsın, desteklersin. Fensurne alel gavmil kafirin. Kafirlere karşı bize yardım et dediğimizde bunun yansımasını göstermemiz lazım. Makamla okumakla olsaydı bu iş şimdiye kadar olurdu. Belki hiç yetişmeyen kadar hafız yetişmiştir. Hiç yetişmeyen kadar güzel sesli kariler yetişmiştir. Ne değişti? Halid bin Velid gibi cemaatin önüne geçip sureyi düzgünce okuyamayan adamı getirin bize. Ömer radıyallahu anh gibi Bakara suresini on iki senede ezberledim diyen ümmetin büyüğü gelsin.
Eğer bunlar gelmiyorsa, böyle adamlar çıkmıyorsa altı ayda Kur'an-ı Kerim'i ezberleyen, beş altı şekilde farklı okuyan gençlerin o sarıklı cübbeli, yani neyse giyimleri bizim için önemli değil, nasılsa o Kur'an'ı böyle başladı mı on saatte okuyanların hiçbir önemi kalmamış demektir. Ömer radıyallahu anh, ben Bakara suresini on iki senede ezberledim. Halid bin Velid namaz kıldırmaya geçti, namazı kıldıramadı. O zaman ümmeti Muhammed'in gençleri bunu iyi bir şekilde düşünmeleri lazım. Ashab-ı kiramdan mıyım, İsrailoğullarından mıyım? Ente mevlâne fensurne alel kavmil kafirin diyorum. Allah bana neden yardım etmiyor? Muhammed Aleyhisselam'ın önüne Zeyd bin Harise gibi taşlara böyle gerilemiyorsam Allah Celle Celaluhu de bizim Mevlamız olmaz demektir. Bu savaşın galibi çok önceden belli kardeşler. Yani Allah Celle Celaluhu yarattığında belliydi. Ne diyor Allah? Ben nurumu tamamlayacağım diyor. Bir maç oynanıyor. Allah maçın sonucunu biliyor. Bugün skor dört sıfır da olsa, beş sıfır da olsa Allah Celle Celaluhu doksan artılarda aldığı oyuncularla beş sıfırları altı beş yapacağını bize daha bu dünya kurulmadan önce levh-i mahfuzda belliydi. Allah'ın kitabında da ben nurumu tamamlayacağım diyor. Sen formayı giyip çıkan mümin misin? Yoksa tribünde oturup Kur'an'ın nasıl okunacağıyla ilgilenen biri misin? Bir hadisten nakletmek istiyorum, uzattım biraz ama. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Öyle bir gün gelecek ki siz suyun üzerindeki çerçöp gibi olacaksınız diyor. Ashab-ı kiram diyor, o gün biz az mı olacağız? Hayır hayır, siz çok olacaksınız. Ama Allah kalbinize vehn atacak. Yani dünyayı çok seveceksiniz, ölmekten de nefret edeceksiniz. Biz ne yazık ki o kavmin içindeyiz. Ne yazık ki Allah Resulü'nün bahsettiği o kitlenin içindeyiz. Çok konuşan ama az iş yapan. Doğu Türkistan'daki kanı duyan, yalnızca retweet atan, sosyal medyada Twitter'da çalışmalar yapan, Filistin'deki kanı duyan ama yalnız YouTube'da çalışmalar yapan bir nesiliz. Maalesef öyle bir döneme denk geldik ki Allah Resulü'nün çok olacaksınız ama icraat namına bir hükmünüz olmayacak dediği nesil bizleriz. Ama biz olmamak için gayret gösterirsek, o çoğunluğa girmemek için mücadele edersek en azından kalkıp ente mevlana fensurne alel gavmil kafirin. Ya Rabbi sen bizim müttefikimizsin ve kafirlere karşı sen bize yardım eti gür bir sesle söyleyebiliriz. Bak, ashab-ı kiramın ilk beşine baktığımızda Ebu Bekir radıyallahu anh, Zeyd bin Harise, Hazreti Ali on yaşında bir çocuk, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Hatice radıyallahu anh bir kadın. Ama ne demişler? Ente mevlana. Fensurna alel gavmil kafirin. Kendimizi küçümseyemeyiz. Biz ümmeti Muhammediz. Biz varsak Doğu Türkistan'daki kan durmalı. Biz varsak Filistin'deki ağlayan çocukların gözyaşını silebilmeliyiz. Ama bunun için Allah'ın bizim müttefikimiz olması için her şeyimizi canla başla vermemiz gerekir. Son bir örnek vereceğim. Ashab-ı Kehf yedi kişi olduğu söyleniyor. Doğrusunu Allah bilir ama gelen nakillerde en sağlıklısı yedi kişi diyorlar. Allah Celle Celaluhu o çağda Ashab-ı Kehf'in olduğu devirde binlerce rahibi, din adamını isimleri bile bilinmeyecek şekilde unutturdu. Ama Ashab-ı Kehf bir avuç bir grup gençti. Ente mevlana fensurne alel gavmil kafirin sözünü yüksek bir şekilde söyledikleri için Kur'an'da bir surenin ismi Kehf suresidir ve Allah Celle Celaluhu kıyamete kadar o bir grup genci bütün müminlere okutacak ve son, kıyamete kadar o müminleri unutturmayacaktır. Bu maçın galibi belli dedik. Kazanan taraf biziz. Bizim safımız güçlüdür. Ve unutmayın kardeşlerim, Allah'ın rızası her şeyden üstündür. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.